İkinci perde action. Taktık kardeşim. Kedilere bak ya. Sağdan soldan önden arkadan ayetteki gibi. Sinekler gibi. Bence sinekler de astral seyahat yapıyorlar. Kediler yani. Ve köpekler. Evet, çayım bitti. Tekrar son zamanların tekrarı. Burnumu uzatır uzatmaz. Önce kedi oyunu, sonra köpekli tek bir tane olarak. Dün gibi değil. Dün iki tane mi ne gösteriyor? Üç tane mi? Dün gece. Ve bir sürü havlayan nöbette olduklarını belirtmek için. Taktım be abi. Evet kardeşim taktım. Bunların çoğu biliyor Hilmi Türkmen'in konuşmasını. Birçoğu da oradaydı. Hilmi Türkmen beklediklerini söylemedi. Burada hayvan gezdiremezsiniz dedi. Halbuki onlar bekliyordu. Hayvanlarınızla, can dostlarınızla burada tadını çıkarın. Evet, onu deyince elediler. Halbuki onlar için köpek parkı yapmıştı Milli Park'ta. Aha. Seçimi onlar kazandı. Nasıl kazandılar belli. E, emin olun aday olarak köpek çıkartsaydı o da kazanacaktı. Fakat o zaman açığa çıkardı. üç dört seçim öncesi bir FETÖ, FETÖ'den adı geçeni aday olarak koymuştu. Bağımsız. E, kazanamadı o. Çünkü açığa çıkardı. O bir köpekli daha gösteriyor sen tek bir köpekli dedin diye. Toksoplazmalı P K Kadriye. Ve o bağımsız adayın seçim otobüsleri, filosu, son moda. Hepsinden daha. Nereden lan bu çeşmenin suyu? Sürekli burnumu uzatır uzatmaz burada. Reklamını yaparak.
Bağımsız bir adayın öyle bir filosu arkasındaki kim belli etti. Neydi o yavşağın adı, unuttum ben. Kim bu gözü sakatlanmış? Hayvanat Zeynep'e benziyor. Evet o. <coughs> Köpekli Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmesini parka girdin mi? Apartmanınızın karşısında mısın? Gel buradan in. Yeni biri. Turnikedeysen göremiyorsun bu filo. Ve görünmezlik kapı yaptı bu kornalar. Mobil süper hizmet aracı. Gidip faydalansak mı? O bunu söyler söylemez görüntüyü açtı. Nöbet değişimiymiş. Bu zırhlı araç galiba. Bu sabah hiçbir konu ele almadım, almayacağım da. Sadece gözlemliyoruz. Evet, ikinci perde de bitti. Bu sabah biraz takıntı yaparak bitirdik. Hayırlı sabahlar.